Kadir? Mustafa? Ne işin var senin burada? Aa, aa! Ne oluyor? Ne oluyor ya? Mustafa? Mustafa kendine gel, delirdin mi? Mustafa?
Kadir'in cezasını sen çekeceksin.
İndir şunu be! Manyak!
Beni sattığına pişman olacak.
Şaka yapmayı bile beceremiyorsun be. Eline silah bile yakışmıyor. Bırak Allah aşkına, komik duruyorsun. Ah!
Ne yapıyor bu? Ne oldu?
Öldürdüm. Birini öldürdüm.
Kalk kalk yürü. Bin çabuk.
Abim mi geldi?
Lale yattı mı?
Hı hı, evet.
Selam.
Selam. Senin eline ne oldu?
Yok bir şey.
Bakayım.
Ya boş ver ya. Yok bir şey, önemli değil.
Uzatsana oğlum. Bırak.
Ya derisi kalktı o işte.
Kesik oğlum bu.
Biliyoruz, cam kesti.
Bir şey sürdüm, Allah korusun mikrop kapar.
Tamam, sürerim sonra.
Oksijenli suyla temizleyelim.
Bırak kızım, ben yaparım.
Tamam Menekşe tamam, sen yat hadi.
İyi geceler.
Geç bakayım sen şöyle. Geç geç.
Nereye?
Su içeceğim.
Otur.
Ya yok bir şey vallahi ya. Bardak kırıldı elimde. Aysel kafamı bozdu. Vurdum masaya, dağıldı bardak. Sonra da ay vay diyor. Vurdum kapıyı, çıktım. Ama senin yüzünden.
Ben ne yaptım oğlum?
Lale'yi aldın eve getirdin. Bütün mesele bu. Kadın çıldırdı kıskançlıktan. Yok değer vermiyormuşum da, yok o niye aileye girmiyormuş da. Bana bak, bir an önce hallet şunu. Göndereceğim bir yere mi yerleştireceğim, ne yapacaksan yap. Olan bana oluyor ya. Şu halime bak.
Bu evde olmayacağını artık ben de anladım. Annem zor dayanıyor birader. Bakacağız bir çaresine.
Vallahi iyi edersin.
Geç oldu, hadi yatıyorum ben. Eline ilaç sürmeden yatma, başımız acı açılmasın. Dur ben getiriyorum şimdi.
Melissa, it's Ace. Ace, where are you? I'm in Psychoville and Finkel's the mayor. Where's Dan Marino?
Reno, why? Because he's about to join Snowflake. I've got to know where he is! All right, he had a practice and then he
Ne oldu?
Bitti. Öldürdüm.
Aferin. Silahı ne yaptın?
Attım. Dediğin gibi. Bir yere attım. Bilmiyorum şimdi.
Çöp kutusuna attı.
Artık şu silahtan senin parmak izlerini silmenin zamanı geldi. Al. Sen sil istersen. Al. Al kendin sil istersen hadi. İlk defa birini öldürdün. İyi misin Mustafa?
Abi. Midem bulanıyor.
Git bir yüzünü yıka gel hadi.
Abi bir görseydin halini. Baktım arabanın yanından koşuyor. Ayaklarını gerisine vuruyordu valla. Sonra oturdu, çocuk gibi zırladı. <laughs>
Gülme. Gülme lan.
Gülme lan! Gülme!
Lan!
Kimse bana gülemez!
Şunu!
Kimse! Kimse bana gülemez!
Kendine gel lan! Kendine gel!
Kimse bana gülemez! Kimse!
Al şunu. Otur şurada. Otur lan otur! Ne oluyor lan sana? Ne yaptın lan sen şimdi? Bana bak.
Bundan sonra böyle.